Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, biber salcasını sizinle paylaşıyorum nasıl yaptığımı. Diğer videomda e, göstermiştim e, nasıl yapacağımı. Şimdi evet doğradık ve hepsini hazırladık, kaynattık. Orasını paylaşmıştım. Arkadaşlar şimdi onu ateşte kaynattık böyle e, tencerede. Tamamen böyle yemek haline geldi. İyice bu biber salçasını iyice pişireceğiz arkadaşlar. Bakın iyice bunu pişirdim. Ondan sonra alıp ilk önce tencereden buna koydum böyle. Altına suyunu çıkardım ve ezdim. Şöyle kabuklarını ayırdım. Bakın tamamen kabuklarını aldım arkadaşlar. Ve şimdi size e, salçanın değerini göstereyim. Şöyle. Bakın ezdiğimiz salça arkadaşlar. Şimdi bunu gevgirden geçiriyorum ya. Bakın bu hale e, getirdim onu. Ayırdım kabuklarını. Biber salçasının kabuklarını zaten hep ayırıyoruz. Bu biraz zahmetli oluyor ama yemesi e, çok kolay ve daha kendi yaptığın salça daha doğal ve daha e, sağlıklı diyeyim. Bakın şimdi bu bu halde. Böyle. Bunu şimdi bir tencerenin içerisine koyacağım arkadaşlar. Tekrar bu tencereye, ateş tencereme bunu e, ateşte kullanıyorum. Gene bunu bu tencerenin içine yıkayacağım. E, bu ezdiğim biber salçasını bunun içerisine dolduracağım arkadaşlar. Ondan sonra ateşte onu yavaş yavaş bu şekilde böyle yavaş yavaş onu kaynatacağım. E, ateşe koymadan önce tuzunu atacağım. Bunun tuzunu normal atıyorum arkadaşlar. Çok fazla tuz atmıyorum buna çünkü çok tuzlu olmasın. Şimdi bunu da tencereye koyup e, tuzunu yeterin yani yiyeceğimiz karara göre tuzunu atacağım. Ondan sonra bunu ateşte kaynatacağım. Bu suyu çekilecek. Hafif su var onda bakın böyle. Bu suyu çekilecek. Çekildikten sonra böyle yani daha doğrusu koyulaştı mı böyle alacağız. Koyulaştı mı onu güzelce ne kavanozlara e, kaynarken sıcağı sıcağına kavanozlara dolduracağım onu arkadaşlar. Ondan sonra onu e, bir bezin kapaklarını alt üst edip ve beze saracağım. Soğuduktan sonra çıkarıp dolaba koyacağım. Biber salçasını ben dolapta tutuyorum arkadaşlar. Küçük şişelere koyacağım onu. Zaten yirmi kilo biberden ne kadar çıktı burada aşağı yukarı bir üç kilo bakayım. üç kilo kadar, üç kilo anca var. on kilo biber e, biberden. Onun verimi daha az oluyor arkadaşlar. E, bu videomda size e, biber salçamı paylaştım. Ve diğer salça, salça yaparken de bakın sizlere paylaşmıştım. Şöyle bidonlara koydum. Tam e, yarın bir hafta olacak. Yarın da bunu e, sıkacağım, hazırlayacağım ve bunu da diğer bunun yapımı ayrı. Onu da sizinle paylaşacağım. Ama en zor biber yapması arkadaşlar. Bugün sizlere biber salçamı paylaştım ilk videomda ve bu da ikinci videomda da nasıl yaptığımı Anlattım. Diğerini e, göstermesem de olur. Tencereye koyacağız. Tuzunu atıp kaynarken e, koyulaştı mı şişelere doldurup küçük şişelere kapaklarını alt üst edip sarıp bir battaniyeye soğudu mu çıkarıp dolabımıza koyacağız arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.